Tarihin izleri sunar. Yurtta sulh, cihanda sulh. Bugün 6 Nisan. Tarih 6 Nisan 1326, Orhan Bey, kuşatma altında tutulan Bursa'yı Bizanslılardan aldı. Bursa, 1326 ile 1361 arasında Osmanlılara başkentlik yaptı. Orhan Gazi veya Orhan Bey, 1281 tarihinde Söğüt'te doğdu. 1362 yılının Mart ayında Bursa'da öldü. Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahı. 1326 ile 1359 yılları arasında beylik yapmıştır. Tarih 6 Nisan 1861, Umman Sultanlığı, Zanzibar ve Umman olarak ikiye bölündü. Umman Sultanlığı, Güneybatı Asya'da, Arap Yarımadası'nın güneydoğusu kıyısında yer alır. Kuzeybatı'da Birleşik Arap Emirlikleri, batıda Suudi Arabistan, güneybatıda ise Yemen ile sınır komşusudur. Güneyde ve doğuda Hint Okyanusu, kuzeydoğuda ise Basra Körfezi ile çevrilidir. Zanzibar veya Zengibar, Afrika kıtasının doğusunda Tanzanya'ya bağlı iki adadan oluşan özerk yönetilen bölgedir. Tarih 6 Nisan 1869, selüloitin patenti alındı. Selüloit, nitroselüloz ile kafurdan oluşan, fotoğraf kağıdı, film şeridi, bilardo topu, tarak ve böyle şeylerin yapımında kullanılan plastik madde. Tarih 6 Nisan 1872, Pertevniyal Lisesi, kesme işareti Mahmudiye Rüştiyesi adı altında eğitim öğretime başladı. Pertevniyal Lisesi, Valide Mektebi, İstanbul'da Fatih ilçesi merkezinde Pertevniyal Valide Sultan Camii yanında Mahmudiye Mektebi adıyla 1872 tarihinde hizmete giren ve halen Anadolu Lisesi olarak eğitime devam eden, Türkiye'nin en köklü öğrenim kurumlarından biridir.
Tarih 6 Nisan 1896, ilk modern olimpiyat oyunları Atina'da başladı. 1896 Yaz Olimpiyatları veya resmi adıyla 1. Olimpiyat Oyunları, 6-15 Nisan 1896 tarihleri arasında Yunanistan'ın başkenti Atina'da gerçekleştirilen çok sporlu etkinlik. İlk modern olimpiyat oyunları olma niteliği taşıyan etkinlik, Antik Olimpiyat oyunlarının doğduğu yerin Antik Yunanistan olması nedeniyle Atina'da düzenlendi. Olimpiyat oyunları veya kısaca olimpiyatlar, yaz ve kış olimpiyatları olmak üzere iki ayrı kategoride, 4 yılda bir düzenlenen uluslararası çok sporlu etkinlik. 200'ün üzerinde ülkeyi temsil eden sporcuların katıldığı etkinlikler, dünyanın en kapsamlı spor etkinliği konumundadır. Tarih 6 Nisan 1909, Serbesti gazetesinde, İttihat ve Terakki Cemiyeti karşıtı yazılar yazan gazeteci Hasan Fehmi Bey öldürüldü. Hasan Fehmi, 1874 tarihinde doğdu. 6 Nisan 1909 tarihinde öldü. Osmanlı gazetecisi, yazı işleri müdürü ve başyazarı olduğu Serbesti gazetesindeki yazılarında İttihat ve Terakki yönetimini sert bir dille eleştiren gazeteci, 6 Nisan 1909 günü vurularak öldürülmüş ve Türkiye'de ilk basın şehidi olarak tarihe geçmiştir. Tarih 6 Nisan 1917, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya'ya savaş ilan etti ve Birinci Dünya Savaşı'na müttefiklerin yanında girdiğini açıkladı. Müttefik ya da İtilaf devletleri İngiltere, Rusya ve Fransa'dan oluşmaktadır. Savaş başladıktan sonra İtalya, Sırbistan, Yunanistan, Romanya, Japonya, Brezilya ve Amerika Birleşik Devletleri İtilaf Devletleri'ne katıldı. Tarih 6 Nisan 1920, Anadolu Ajansı kuruldu. Anadolu Ajansı, merkezi Ankara'da bulunan Uluslararası Türk Haber Ajansı. Türk Kurtuluş Savaşı hakkındaki haberleri duyurmak amacıyla Mustafa Kemal Atatürk, Halide Edip Adıvar ve Yunus Nadi tarafından 6 Nisan 1920 tarihinde kurulmuştur.
Tarih 6 Nisan 1927, Amerikalı yüzücü Johnny Weissmuller, 100 metre mesafede 3 stilde 3 dünya rekoru kırdı. Johnny Weissmuller, 2 Haziran 1904 tarihinde Freidorf, Romanya'da doğdu. 20 Ocak 1984 tarihinde Acapulco, Meksika'da öldü. Amerikalı yüzücü ve sinema oyuncusu. Tarih 6 Nisan 1956, Hayat Mecmuası'nın ilk sayısı çıktı. Hayat, 1956 tarihinden 1980 yılının sonlarına kadar İstanbul'da yayınlanan haftalık haber aktüelite dergisi. Tarih 6 Nisan 1979, Türk atlet Veli Ballı, Atina'da düzenlenen uluslararası maratonda birinci oldu. Veli Ballı, 10 Aralık 1949 tarihinde Muş, Varto'da doğdu. Uzun mesafe koşucusu Türk atlet. Tarih 6 Nisan 1980, Eskişehir'de DİSK'in düzenlediği mitingde olaylar çıktı. 5 kişi öldü, 4 kişi yaralandı. Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu ya da kısaca DİSK, 13 Şubat 1967 tarihinde Türk İş'ten ayrılan Maden İş, Lastik İş, Basın İş ve Bağımsız Gıda İş, Türk Maden İş, Zonguldak sendikaları ve onların genel başkanları olan Kemal Türkler, Rıza Kuas, İbrahim Güzelce, Mehmet Alp Dündar ve Kemal Nebioğlu tarafından kurulan İşçi Sendikaları Konfederasyonu'dur. Tarih 6 Nisan 1988, Endonezya'nın Sulawesi adasında yapılan Camel Trap yarışmasını, Türkiye'yi temsil eden Ali Deveci ve Galip Gürel ekibi kazandı. Camel Trap, her yıl düzenlenen araç odaklı rekabet ve zorlu arazi üzerinde en iyi araç kullanımı etkinliğin adı ana sponsor Camel sigara markası oldu. Tarih 6 Nisan 1994, Ruanda Devlet Başkanı Juvenal Habyarimana ve Burundi Devlet Başkanı Cyprien Ntaryamira'nın bindikleri uçak, bir roket saldırısı sonucu düştü. Suikastın ardından Hutu ve Tutsi kabileleri arasında çıkan çatışmalar, yaklaşık 1 milyon kişinin katledilmesiyle sonuçlandı.
Önemli gün. Bugün öldürülen gazeteciler günü. 6 Nisan'da suikast sonucu Türkiye'li gazeteci Hasan Fehmi yaşamını yitirdi. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, 1996 yılında 6 Nisan tarihini öldürülen gazeteciler günü olarak kabul etti. Mustafa Kemal Atatürk. Tarihin izleri sundu.